Merhaba değerli takipçilerim, Nefis ve Pratik Yemekler Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yüzü çıtır çıtır, içi tel tel olan kolay ve pratik bir şekilde peynirli börek tarifimiz var. Gördüğünüz gibi gerçekten hemencek yapabileceğiniz çok lezzetli ve çıtır çıtır olan bu böreğimizin tarifine hemen başlayalım. Yoğurma kabımın içerisine iki su bardağı süt aldıktan sonra iki su bardağı da su ilave ediyorum. üç yemek kaşığı zeytinyağımız var. Onu da koyduktan sonra iki tane yumurta akımız var. Sarısını yüzüne kullanacağım. Ve bir tatlı kaşığı tuz attıktan sonra şöyle karıştırıyorum ve üzerine bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Sonra hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz çok yumuşak, ele yapışan bir hamur olacak. Ee, unumuzu kontrollü koymamızda fayda var. Bu böreğimizin içinin tel tel olmasını sağlayacak, yumuşacık olmasını sağlayacak. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa bizim için çok iyi ve açmamızda kolaylık sağlayacak. Tezgahımın üzerine aldığım hamurumuzu gördüğünüz gibi toparladıktan sonra tekrar yoğurma kabımın içerisine alıyorum ve üzerine streçle kaplıyorum. Yaklaşık bir kırk beş dakika bu şekilde bekletiyorum. Bu arada yumuşaklığını da görebiliyorsunuz. Su gerçekten hani böyle tuttuğunuz zaman sünmesi lazım hamurumuzun. İçerisine koyacağımız malzemeler: beyaz peynir kullandım ben, beş yüz gram, yarım demet maydanozumuz var. Onu da içerisine koyduktan sonra peynirimizle maydanozumuzu gördüğünüz gibi karıştırdık. Onu bir kenara koyalım. Şimdi bir paket margarinimiz ve iki tepeleme tereyağımız var. Ve onun üzerine ekleyeceğimiz bir su bardağı da zeytinyağımız var. Hamurumu tezgahımın üzerine aldıktan sonra şöyle bir toparlıyorum. Kendine geldikten sonra şimdi bezelere ayırt edeceğim. Bezelerimiz de yumurtadan bir tık büyük olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi bezelerimi ayırt ettikten sonra hemen tepsimizin içerisine yağ sürüyoruz. Hazırladığımız yağdan fırçayla şöyle güzelce sürelim. Bu arada bezelerimizin de büyüklüğünü göstermek istiyorum. Büyüklüğü de bu kadar. Değerli takipçilerimiz, bezelerimizi bir saatten daha biraz daha hatta bekletirseniz çok iyi olur. Tepsimizin içerisini yağladık. Bezelerimizi koyacağımız tepsimizin içerisine gördüğünüz gibi bezelerimizi yerleştirdikten sonra tekrar üzerlerine bol bir şekilde fırçamızla yağımızı sürelim.
Hamurlarımızı, kalan bezelerimizi de üstüne koyabilirsiniz. Yağ sürdükten sonra yapışma olmayacağı için. Gördüğünüz bu şekilde bir saat, hatta elinizden geliyorsa daha da fazla bekletin ki çok kolaylıkla açabilirsiniz. Hamur tamamen kendini bırakacak, özleşecek ve istediğimiz kıvama gelecek. O yüzden tezgahımızın üzerinde gördüğünüz gibi incecik zar gibi hiç oklava kullanmadan ne yapıyoruz? Bezelerimizi açıyoruz. Ve bir miktar peynir alıp koyuyoruz. Çok fazla da peynir koymayın. Hani benimki biraz fazla olmuştu. O yüzden peyniri biraz daha kısabilirsiniz. <clears throat> Sonra ne yapıyorum? Hemen üzerine atıyorum. Ve şöyle bir rulo şeklinde kıvırıp koyduktan sonra ucundan büküyorum ve yuvarlak daire haline getiriyorum ve tepsimin içerisine alıyorum. Tepsimizi daha yağlamamıza gerek yoktur. Gördüğünüz gibi bezemizi tezgahımızın üzerine alıyoruz. Tabii tezgahımızın üzeri de yağlı. Hamurumuza da ara ara elimizi batırarak yağımıza, yufkalarımızın üzerine gezdirerek elimizi, hani e, çekerek değil de gezdirerek o şekilde hafif hafif bastırarak açma işlemini o şekilde yapıyorum. Peynirimizden koyuyoruz ve hemen üzerine kapatıyorum. Sonra rulo halinde büküyorum. Gördüğünüz gibi sonra ne yapıyorum? Hemen ucundan tutup büküyorum. Tekrar bir yuvarlak haline getiriyorum. Ve tepsimin içerisine koyuyorum. Burada elimin hareketlerine dikkat etmenizi e, rica edeceğim sizden. Bakın elimizi ve tezgahımızı bol bir yağla yağladıktan sonra yufkamızdan e, hani isterseniz çekebilirsiniz ama böyle daha kolay. Sadece sıvazlayın hamurunuzu kenarlara doğru. Hafif hafif bastırarak gördüğünüz gibi istediğimiz inceliğe geliyor. Ve ne kadar ince olduğunu da görebiliyorsunuz. Eğer bu şekilde yaparsanız hiç zorlanmadan, oklava merdane kullanmadan incecik tel tel börekler açabilirsiniz. İsterseniz hiç bükmeyebilirsiniz. Bu şekilde tepsinize de dizebilirsiniz. Hani yuvarlak bir tepsiye başlayarak orta kısmından e, kenarlarına dizebilirsiniz. Mesela bu tepsimizin ortası olsun ve yaptığımız yerlerinde kenarına kenarına koyaraktan börek açabilirsiniz, yapabilirsiniz. Değişik bir görüntüsü olabilir. Ben e, bezelerine tek porsiyonluk yaptım bu sefer. Gördüğünüz gibi isterseniz bu şekilde de açabilirsiniz. Gayet güzel ve rahatlıkla açılabilen, incelebilen bir hamur, bir börek çeşidimiz nasıl yaptığını ve tekniğini de görebiliyorsunuz. Elimizle de inceltiyoruz, özellikle kenar kısımlarını.
Herkesin yapabileceği bir börek tarifi. Yani hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Gayet, gayet rahatlıkla açabilirsiniz. Çok kolay, çok pratik bir tarif ve çok lezzetli bir tarif. Ee, özel davetlerinizde ara sıcak olarak ikram edebileceğiniz, e, hanımların toplantısında hemen yapabilip yapıp fırına atıp pişirebileceğiniz bir börek tarifi. Yani zorlanacağınızı hiç zannetmiyorum. Çok kolay bir şekilde yaparsınız bu şekilde. Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi gayet rahatlıkla artık elimiz alışıyor. Artık daha pratiğini alıyoruz. Daha kolay gidiyoruz ve daha hızlı yapmaya başladık. Niye? Elimiz çünkü alışıyor bu işleme. Ve ne kadar ince olduğunu da görebiliyorsunuz. İçerisinde maya olmadığı için de çok fazla hani o ara katları kabarmıyor. O yüzden incecik oluyor. İki tane yumurta sarımızın içerisine bir yemek kaşığı tereyağı veya işte o karışımdan ki yağımızdan koyduk. Bir, bir yemek kaşığı kadar da sütümüzü koyduk ve yaptığımız ne yapıyoruz? Böreklerimizin üzerine fırçayla bol bol sürelim. Fırınımız yüz seksen derecede ayarlı. Böreğimizin altı üstü kızardıktan sonra çıkartıyoruz. Ve böreklerimiz de gördüğünüz gibi fırından çıktı. Yüzü çıtır çıtır, içi tel tel bir börek. Şöyle bir doğrama tahtasının içerisinde, üzerinde de kesmek istiyorum. Size göstermek istiyorum son neticeyi. Ağzınıza layık güzel bir börek tarifi yaptık. Gördüğünüz gibi. Evet değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tabi buraya kadar eğer kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğeni, beğeni butonuna basıp bildirim zilini de açarsanız çok sevinirim. Bizler de sizin desteğinizi bekliyoruz. Lütfen desteklerinizi esirgemeyiniz. Başka videolarda, başka içeriklerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın efendim.